ELAZIĞ'DA RAMAZAN BAYRAMI DÖNÜŞÜ İŞ YERİNDE SERVİS AMAÇLI KULLANDIĞI ARAÇTA DOĞUM YAPAN KEDİ VE YAVRULARINI GÖREN OTO ELEKTRİK USTASI ARACINI KEDİLER İÇİN TAHSİS ETTİ.
Sanayi sitesindeki iş yerinde 7 çalışanıyla otoelektrik ve dinamo tamiri yapan Hamza Mucazoğulları, bayram tatilinin ardından iş yerini açtığında bir sürprizle karşılaştı.
Bayram tatilinde bir sürprizle karşılaştık dönüşümüzde. Burada bir yavrularımız doğum yapmış. Artık bunlar doğuyup büyüyüp ayaklanana kadar işte burada misafirler araçta burada sabit kalacak.
Bu durum karşısında hem şaşkınlık yaşayan hem de duygulanan Mucazoğulları, malzeme taşımada servis amaçlı kullandığı otomobili anne kedi ve yavrularına tahsis etti.
Bu arada araç bayağı bir kirlenmiş ama hiç önemli değil. Bunu artık tekrar bir kuaför yaptıracağız. Onlar bir büyüsünler inşallah. Biz bunların yürüdüklerini bir görelim. Yani buna kimse kıyamaz. Onları orada muhafaza edeceğiz. İnşallah sabah sütlerini vereceğiz. Annesini de besleyeceğiz. Bu arada tabii beslendi bu zamana kadar. İşte yavrular biraz böyle ayaklanıp yürüyene kadar bizde misafirler. Arabada onlara feda olsun. Hiç önemli değil.